Let's put our living stereo stylus in this groove.
Kağıt bardaklar kağıt ve polietilenden oluşur. Bardakların iç kısmında ince bir katman var ya, işte o polietilendir. Aslında bardağın sadece %5'i kadardır ama işlevi çok büyük. Kağıt bardaklarda sıvının dış yüzeye geçmesini yani bariyer oluşturmasını sağlar. Kendisi bir çeşit plastik ve maalesef bu madde kağıt bardakların geri dönüşümünü zorlaştırıyor. Çünkü bardağa yapışık olan polietilenin ayrıştırılması işlemi oldukça zahmetli, maliyetli ve farklı bir teknoloji gerektiriyor. Hal böyle olunca da kağıt bardakların geri dönüştürülmesi tercih edilmiyor. Oysa bir ton kağıt bardağın üretilmesi için 17 ağacın kesilmesi gerekiyor. Sadece kendi kullandığınız bardakları düşünmeyin. Ofislerde kullanılan kağıt bardaklar, kahve satışı yapan zincir mağazaların kullandıkları, fast food restoranlarında kullanılan bardaklar, oho, daha pek çokları var. Bilinçli tüketiciler kendi bardaklarını yanında taşıyıp içeceklerini buna doldurtup kullanıyor. Ancak bu oran oldukça düşük ve bu yüzden bir ton kağıt bardak kullanımıyla 17 ağacı yok ederken senede 500 ton ağacın kesilmesine neden oluyoruz. Yani aslında ormanlarımızı yok ediyoruz. Ne kadar üzücü değil mi? Sırf tek seferde içeceğimiz bir içecek yüzünden içip tüketip bardağımızı çöpe atmak için. Gerçek anlamda tüketmek için. Aslında kağıt bardakları geri dönüştürülebilir malzemelerden yapmak mümkün. Ancak üreticiler için bu biraz daha pahalı. Pahalı şeyler pek sevilmez biliyorsunuz. Üreticiler de sevmez. Kullanıcılar da sevmez. Kimse fazladan para harcamak istemez. Bu yüzden geri dönüştürülebilir çözümler rağbet görmemiş. Ta ki BASF su bazlı polimerle çözümü bulana kadar. Su bazlı polimer kullanılarak üretilen kağıt bardaklar polietilenle üretilenler gibi aynı işleve sahipler. Yani kaybedilen bir şey yok. Aksine geri dönüştürülen bardaklar var. Çünkü su bazlı polimerle üretilen kağıt bardakları geri dönüştürmek için ekstra bir işleme gerek yok. Daha maliyetli de değil yani. Bu su bazlı polimer sayesinde daha çok çevre dostu ürünler görmek isteriz yetkililer. Duyun sesimi. Şimdi madem biz bu polietilenle üretilen kağıt bardakları geri dönüştüremiyoruz, diyorum ki bilim adına bir katkıları olsun. Cuma günü onlarla çok havalı bir deney yapalım. Havalı derken yoksa bardaklar havalanacak mı? Bilmem. Kanalıma abone olarak bu muhteşem deneyi ilk izleyenlerden olabilirsiniz.